Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir korona ile alakalı Facebook'tan bir şey yaptım. Bu video biraz kurgu olacak. Yavaş yavaş isterseniz beraber okuyalım. Korona bir geldi, Türkiye'ye gitmek bilmedi. Yüzlerce kişi öldürdü. Tam sayıyı söylersek iki bin dört yüz otuz üç. Türkiye'deki her yere dağıldı. Tatil verildi. Okullar, okullara uzaktan eğitim başladı. E B A der ki çok dolu giremezsiniz. Biz deriz E B A'da sıkıntı var. Onlar der ki E B A ilkokul, ortaokul ve lise saatleri farklı der, farklı dersler. Biz de saatimizde gireriz. Ama bir sıkıntı oluştu ve benzeri şeyler söyler. Sonra biz deriz E B A'da dediğiniz şeyi yaptık olmadı. Deriz, onlar bize hayır siz yapamadınız derler. Sonra biz de E B A'da test çözemeyince başka çözüm yolları bulmaya çalışırız. Bulanlar iyi, rahat ama diğerleri ders çalışmadıkları için konuları unutabilir. Arkadaşlar bu videoya beş like gelir mi? Yorumlara yazınız. Arkadaşlar onun dışında ben en alta bir şey yazdım. Katılanlar varsa yine de yorumlara yazsın. E B A'da fiyasko. Katılıyor musunuz arkadaşlar bana? Çünkü belki bazılarınız girmiştir ama diyelim ki ben giremedim arkadaşlar. Ondan giremediğim için arkadaşlar bayağı büyük sıkıntı oldu. Onun dışında arkadaşlar bir tane size video göstereceğim.
Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde bunalıyorum evde. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor lan. Evde canım sıkılıyor. Evde duramam. Evde durmak istemiyorum. Evde durmak istemiyorum. Evde canım sıkılıyor.
Arkadaşlar evde durmak istemeyen abartmış bir insan gördüğünüz gibi.
Evde canım sıkılıyor. Evde bunalıyorum.
Onun dışında arkadaşlar bakın. Gençler biraz
Evet.
Bir, şey, bir bizim çarşamba pazarında fasulye gördüm. Taze fasulye çıkmış.
Evet.
Yarım kilo da taze fasulye.
Gençler rüzgar sesine özür.
Evet.
Ha bir de e, affedersin, onun yan başında pastacı var. Poğaça alır mısın? Poğaça.
Alırım. Neyli poğaça?
E, peynirli veyahut da zeytinli fark etmiyor. E, dört tane alsan yeter. Dört tane.
Gençler gördünüz mü? Başlığa bakın. Poğaça isterken ma- mahcubiyetinden güzelliğine bakar mısınız? Arkadaşlar iki milyon iki yüz bin görüntülenme almış.
Bayağı arkadaşlar beğenmiş olmuş. Like'ımızı şuradan atak. Arkadaşlar bunu belki Beşiktaşlar merak etmiştir. Göstereyim. Arkadaşlar kısaca Facebook'tan ufak iki şey falan gösterdim. Gençler, Domagoj Vida evinde spora devam ediyor. Covid on dokuz nedeniyle evde kaldığınız süre boyunca siz de spor yapmayı ihmal etmeyin. Arkadaşlar ben yapıyorum ufak şeyler işte. Arkadaşlar belki Beşiktaşlılar bunu sevmiştir de. Bilmeyenler için söyleyeyim. Ben arkadaşlar Beşiktaşlı değil Galatasaraylıyım. Arkadaşlar siz bana katılıyor musunuz? Bir daha diyeceğim de yorumlara arkadaşlar yazın. Bence E B A'da fiyasko var. Gençler özellikle ilkokullar için bence. Yani benim için. Arkadaşlar diyelim ki ortaokullarda liseler ufak girebiliyor da ben hiç giremedim gençler. Bir kez bile şeyi falan da görmedim nasıl olduğunu. Gençler kendi okumak isteyenler için şöyle yapacağım. Arkadaşlar bence gelir ya. Size soruyorum, gelir mi? Gelir gelir. İnşallah arkadaşlar en çok görüntülen video olur bu arada. Arkadaşlar başlığı hiç emin değilim. Yine de siz aşağıda görüyorsunuzdur. Görüşürüz.